İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar, Sermaye Piyasası Kurulu hafta sonuna girerken iki Şubat'ta Lambadanak Sermaye Piyasası Kurulu bülteni yayınladı. iki bin yirmi dörde sekiz biliyorsunuz en son Perşembe günü yayınladı. İki tane pardon Çarşamba günü yayınladı. İki tane halka arz çıkmıştı ve e, bir tane de bedelsiz çıkmıştı arkadaşlar. Peki baktığımız zaman kime hangi hisseden dolayı e, yakalamış? Baktığımız zaman yayla enerji üretim, turizm ve inşaat, yani yayla piyasasında gerçekleşen işlemlerde ve sosyal medyada yer alan paylaşımlarda altı bin üç yüz altmış iki sayılı Sermaye Piyasası Kurulu kararının bilmem ne fiilin işlerine dair makul şüphe bulunması, bunun dışında yatırımcının hak ve yararlarının korunmasını teminen yapay piyasa oluşmaya yönelik işlemin engellenmesi amacıyla e, ve arkadaşlar bilgi suistimal ve piyasa dolandırıcılığı incelemede uygulanacak tedbirler tebliğine göre aşağıda tabloda bilgilere yer alan kişiler hakkında beş Şubat iki bin yirmi dört tarihli işlemlerden başlamak üzere altı ay süreyle geçici işlem yasağı uygulanmasına karar vermiştir diyor. Kim bunlar? Cihangir Çepni ve Halit Karagöz arkadaşlar. Bu iki arkadaşa altı ay boyunca işlem yasağı getirmiş gördüğümüz kadarıyla e, ve yayla hisselerine yakalanmışlar. Hayırlısı olsun arkadaşlar. S P K'nın bildiği vardır mutlaka. Neden yakalanmışlar? Acaba geç mi yakaladı? Bir de o var. Çünkü bazen e, bunlar arkadaşlar bir sene sonra yakalıyorlar. Geçen e, son bültende vardı. İşte bir sene sonra gelen adalet artık bunlar da neden dolayı yakaladı? Bakalım adalet ne kadar tecelli edecek. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.